Number One ekranlarına hoş geldiniz. Ben Zehra Sadıç. Dop dolu bir bölümle yine karşınızdayız. Tom Cruise'la görüntülenen Shakira'dan yanıt geldi. Oyuncu Pelin Öztekin'in Icardi yorumu olay oldu. Dövüş sporlarına başlayan Mark Zuckerberg, Jiu-Jitsu şampiyonu oldu. Yepyeni haberlerle Spor Magazin başlıyor. İki çocuğunun babası Gerard Piqué ile olaylı bir şekilde ayrılan Shakira, Formula bir yarışında ünlü aktör Tom Cruise'la görüntülenmişti. İkilinin keyifli halleri aşk mı yaşıyor sorularını akıllara getirmişti. Aşk iddialarına Kolombiyalı şarkıcıdan yanıt geldi.
Kolombiyalı şarkıcı Shakira ile Gerard Pique'nin on bir yıllık ilişkisi İspanyol futbolcunun ihaneti sebebiyle bitmişti. Olaylı ayrılık sonrası Miami'ye taşınan Shakira birkaç gün önce Miami'de düzenlenen Formula bir yarışına katıldı. Ünlü şarkıcının Formula birde Tom Cruise'la objektiflere yansıması ve ikilinin iyi vakit geçirmesi yeni bir aşk mı doğuyor sorusunu akıllara getirmişti. Konuyla ilgili sessizliğini bozan Shakira'nın aşk söylentilerini komik bulduğu ve etkinlikte tanıştığı Cruise'la iyi vakit geçirseler de daha fazlası olamayacağını ifade etti. Ünlü isme yakın bir kaynak, Shakira Formula birde Tom'la harika vakit geçirdi ama onunla aşk yaşamak gibi bir niyeti yok dedi.
Verdiği kilolarla adeta bambaşka bir insan haline gelen, yıldızı çok güzel hareketler bunlarla parlayan oyuncu Pelin Öztekin, geçtiğimiz gün katıldığı bir etkinlikte gazetecilerle bir araya geldi. Koyu bir Galatasaray hayranı olan Öztekin, Mauro Icardi sorusuna çok konuşulacak bir cevap verdi.
Verdiği kilolarla da sık sık gündeme gelen ünlü oyuncu Pelin Öztekin, geçtiğimiz sene Nişantaşı'nda objektiflere takılmıştı. Basın mensuplarıyla konuşan ünlü isim, tatil dönüşü bakımlarını yaptırmak için Nişantaşı'na geldiğini belirtmişti. Koyu bir Galatasaray taraftarı olan Öztekin, gazetecilerin şakalaşmak amacıyla sorduğu bir Icardi hikayesi olur mu sizin için sorusuna kahkahalarla cevap verdi. Öztekin, Icardi ile alakalı başlamasına ihtimal veriyorsunuz yani. Eşi Wanda'yı ne yapacağız peki? Niye adamı bekar kadınlarla yakıştırıyorsunuz ki? Çok yakışıklı ama Galatasaray'ımızda kalsın bence.
Facebook ve Meta'nın kurucusu Mark Zuckerberg ilk kez katıldığı Brezilyan Jiu-Jitsu turnuvasında altın ve gümüş madalyalar kazandı.
Dövüş sporlarına başlayan Facebook ve Meta'nın kurucusu Mark Zuckerberg katıldığı ilk turnuvada madalyayla döndü. Geçen yıl dövüş sporları eğitimi almaya başlayan otuz sekiz yaşındaki milyarder iş insanı iki hafif siklet bölümünde hem G hem de No G kıyafetlerini içeren yarışmalarda madalya aldı. Madalya alma haberini sosyal medyadan paylaşan Zuckerberg, ilk Jiu-Jitsu turnuvamda yarıştım ve takımım Gerilla Jiu-Jitsu için bazı madalyalar kazandım mesajının sonunda eğitmenlere de teşekkür etti.
Milli voleybolcu Ebrar Karakurt, Arda Turan'ın İspanya'nın Barcelona kentinde çektiği fotoğrafı taklit etti. İşte o fotoğraf.
Ebrar Karakurt, Arda Turan'ı etiketleyerek o meşhur pozu verdi ve olmuş mu hocam paylaşımı yaptı. Arda Turan ise bu paylaşıma muhteşem olmuş, keyfin bol olsun yanıtı verdi. İkilinin bu fotoğrafları ve yazışmaları sosyal medyada önemli sayıda etkileşim aldı.
Roma Açık Tenis Turnuvası'nda tek erkeklerde bir numaralı seri baş Novak Djokovic ile tek kadınlarda bir numaralı seri baş Polonyalı Iga Swiatek tur atladı.
Başkent Roma'daki Foro Italico kompleksindeki toprak kortlarda bu yıl sekizincisi düzenlenen turnuvaya katılanlar, turnuvaya kadınlar ve erkeklerde ikinci ve üçüncü tur müsabakalarıyla devam edildi. Erkeklerde dünya bir numarası Sırp raket Novak Djokovic, üçüncü tur maçında yirmi altı numaralı seri başı Bulgar Grigor Dimitrov'la mücadelesini altı üç, dört altı ve altı birlik setlerle iki bir yenerek bir üst tura çıktı. Dünya üç numarası Rus raket Daniil Medvedev de ikinci tur mücadelesinde karşılaştığı Finlandiya rakibi Emil Ruusuvuori'yi altı dört ve altı ikilik setlerle iki sıfır mağlup ederek üçüncü tura çıktı. Kadınlarda dünya bir numarası ve Roma Açık'ın son iki senenin şampiyonu Polonyalı Iga Świątek üçüncü tur maçında Ukraynalı rakibi Lesi Tsurenko'yu altı iki ve altı sıfırlık setlerle iki sıfır yenerek üst tura çıktı.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Sporcuların özel hayatlarına dair merak ettiğiniz haberleri Spor Magazin farkıyla ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Number One ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.